Beni adam gibi öldürmeni isterdim.
İyi ama... Adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım.
Piç herif! Ne? Piç herif!
Buyurun Mehmet.
Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki. Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.